Geldi, anayasa tartışması geldi. Bu anayasa tartışması sizce ne şekilde gerçekleşir?
Geldiğinde bu meclisten geçer yani. Yani eğer yani çok net.
Geçer diyorsunuz bu geldiğinde bu mecliste.
Bu mecliste şu ana kadar mevcut iktidarın getirip de reddedilen bir tek şeyi yok. Yani belki buna örnek verilebilecek ki o da iktidarın ilk dönemiydi. Yani 1 Mart tezkeresi örnek verilebilir 2003'teki. O da iktidarın henüz daha işin başında olduğu bir dönemdi. Ve bildiğimiz gibi o dönem itibariyle bazı AKP milletvekilleri de tezkereye hayır dedikleri için tezkere geçmedi. Yani o meşhur 1 Mart tezkeresi. Yani onun dışında bu mecliste iktidar ya 22 yıldır aynı partinin yönettiği bir ülkeyi konuşuyoruz. Zaman zaman kendi içinde ve dışında koalisyonlar olsa da 2010 öncesi Fethullah Gülen koalisyonu gibi koalisyonları vardı. 2015 sonrası da işte şu an yaşıyoruz. MHP ile fiili bir koalisyonu var bu iktidarın. Ve bu meclis aslında işlevini yitirmiş bir meclis. Yani gerçeği konuşacaksak işlevini yitirmiş bir meclis. Meclisin bir itiraz gücü olması lazım. Mecliste başka kararların çıkabilmesi gerekiyor. Bugüne kadar kararları incelediğimizde, kararları gördüğümüzde iktidar ne diyorsa, daha doğrusu iktidar da değil, çok daha net söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan ne istiyorsa meclisten o çıkıyor. Yani iktidar deyip de çok genişletiyoruz bazen. Yani sanki ortada böyle konuları tartışan, o tartışmayı meclise taşıyan, meclise tartıştıktan sonra karar verilen bir mekanizma yok.
Hı hı.
Yani kararlar sarayda alınıyor, alındıktan sonra uygulamaya geçiyor. Şimdi böyle bir gerçeklik var ve burada ya Figen Hanım haklı tabii. Yani güçlü bir muhalefet olsa işler bu noktaya gelmez. Yani hepimizi işin içine koyarak konuşuyorum.
Evet.
Siyasi partiler başta olmak üzere. Türkiye alternatif üretemiyor. Alternatif üretemediği için aslında 2002'den bu yana Türkiye demokrasi güçleri ya da Türkiye'de demokrasi diyen, işte gelir dağılımında adalet isteyen, toplumsal vicdan vurgusu yapan, ya hukuk, bu hukuk doğru değil uygulanması diyen, aklınıza ne geliyorsa gelsin, sendikalara yönelik örgütlenme kısıtlamalarına hayır diyen, grev hakkının önemli olduğunu vurgulayan, yani bu ülkede birileri daha fazla zengin olurken Türkiye'nin ezici bir çoğunluğu yoksullaşıyor diyenlerin sayısı ve sesi giderek azalıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Niye? Siyasal iklimi biz o anlamıyla da doğru örgütleyemediğimiz için de azalıyor. Uluslararası koşullarda da bunun rolü var. Bakın bugün bu ülkede bazı işler tesadüf değil. Her kriz ciddi bir toplumsal muhalefeti beraberinde getirmez. Her kriz demokrasiyi getirmez.
Hı hı.
Her kriz gelir dağılımında adaleti getirmez. Krizler faşizmi getirir. Yani işte 1920'lerde Avrupa'nın yaşadığı şey, yani dünyanın bugüne kadar en fazla üzerinde durduğu
Biraz evet bir yayında kopma oldu galiba. Bağlantıda kopma oldu sevgili seyirciler. Buyurun.
Birçok sesim mi koptu bilmiyorum ama.
Evet, tekrar geldi.
Öyle mi? Ha, sesim tamam. Sesimizin kopması da bununla ilgili olabilir tabii. <laughs> Yani ya işin şöyle bir gerçeği var. Yani sizin söylediğinizi bazen gerçekten böyle çok iyi niyetli düşündüğümüzde ya bu kadar ekonomik kriz var. Türkiye dünyadaki enflasyon oranının en yüksek olduğu ülke.
Hı hı.
Türk lirası inanılmaz değer kaybediyor. Yani işte dövizdeki rakamlara baktığımızda sizin altyazınızda geçiyor. Şu anda da geçiyor mu bilmiyorum ama yok, 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 52.300 liraya ulaşmış.
Evet.
İnanılmaz bir rakam. Yani bugün Türkiye'de kaç kişi 52.000 lira bandında maaş alıyordur?
Evet. Evet.
Emin olun azdır. Yani TÜİK rakamlarına bakmadım son olarak ama bu sayının yani ya da bu rakamın çok az olduğunu söylemek iddialı bir iş değil.
Evet.
Yoksulluk sınırı, yani konuştuğumuz iş yoksulluk sınırı.
Evet.
Yani burada 4 kişilik bir ailenin böyle bir yoksulluk sınırı, işte açlık sınırı 20 bin lira olmuş.
Evet. Evet.
Böyle bir ülkeyi konuşuyoruz. Bu ülkede alternatif bir politika geliştirilemediği sürece alışkanlığa dönüşüyor.
Hı hı.
Mesela bu koşullar 14 Mayıs seçimlerinde farklı mıydı?
Hı hı.
14 Mayıs seçimlerinde de benzer bir süreç yaşadı. Türkiye son birkaç yıldır derin bir ekonomik kriz yaşıyor.
Hı hı.
Ekonomik kriz normal olarak insanların davranışlarını
Evet.
fazla etkilenmiyor. Gitti mi?
Tekrar geldi.
Öyle mi? O zaman bağlantıda bir sorun var. Yani aslında bağlantı normal gözüküyor ama
Yok, yok, gayet iyi gidiyor. Şu anda konuşmanızı duyabiliyoruz efendim.
evet, tamam. Şimdi peki niye etkilemiyor sorusuna aslında bizim cevap aramamız gerekiyor. Yani orta yerde işte bir sürü şeyi sıralayabiliriz hepimiz. Hangi örneği verirsek verelim aslında ortada bir adaletsizlikle buluşuyoruz. Peki niye böyle oluyor?
Evet.
En önemli nedeni şu, yani bir boyutunda tabii muhalefetin beceriksizliğini, güçsüzlüğünü tespit etmek gerekiyor ama bir kenara koyarak. Normal olarak mesela ortada şöyle bir şeyin olması lazım. Bu kadar adaletsizliğin olduğu bir yerde, yalnızca hukuki ya da siyasi anlamda demiyorum, ekonomik anlamda da adaletsizliğin olduğu, gelir dağılımında inanılmaz eşitsizliğin olduğu bir ortamda ortaya çıkan öfkelerin tepkiye dönüşüyor olması lazım. Yani şimdi insanlar şunun farkında değil mi?
Hı hı.
Yani sokağa çıktı.
Hafif bir internet kopukluğu oluyor. Sayın Necdet Saraç'a tekrar bağlanacağız efendim. Bu tekrardan.